Amca amca gel gel kardeşim gelin. <laughs> Ne kadar hızlı koşuyorsun kardeşim. Ay kardeşim. Alışveriş listesindekileri alacağız. Hadi gelin. Ee, bu arada sepet var mı? <laughs> Oyuncak reyonuna. Hadi çocuklar durun. Tamam abla. Tamam. Sepet var mı acaba? Gördüğünüz gibi evet. Ay, şu moru alayım. Tamam çocuklar. Siz sepeti taşıyın, ben de listedekileri alayım. Yahu biz daha küçüğüz, nasıl sepet taşıyalım? Bin tane oyuncağı kucağınıza sığdırıyorsunuz da bunları niye alamıyorsunuz? Sen de bir ayakta dur. Taşıyın şu sepeti, ben de gerekli şeyleri alacağım. Önce yemek reyonuna. Oh tamam. Sen de yardım et. Taşıması o kadar kolay değil. İşte. Tamam, listedeki ilk şey taco. Taco atın. Oy ben atacağım. Hayır ben. Önce yengeç atsın. Of abi. Çok boring o, biliyorum. İşte. Hı, hadi. O zaman şimdi defter reyonuna. Geldim. Şimdi istediğiniz bir defter seçin ama bir tane. Hmm, bak şuradaki tavşanlı güzel gibi. Ya bence balıklı alalım. Ee, balıklı daha temiz gözüküyor. Balıklı alalım. Bir de Covid on dokuz var ya. Tamam. Sen al, ben taco yaptım. Oley. Of. Bu da çok sıkıcı bir yer. Hep her şey düşüyor burada. Çok dar bir yer, bir marketmiş. Markete bile benzemiyor kardeşim. Kasap gibi bir yer. Niye düştüysen. Hadi, hadi gelin. Şimdi yemek reyonu yazmış annem. Yemek reyonunda soslu pizza. Hadi gelin. Of abla, bir orayı bir burayı, bir orayı bir buraya. Yemek reyonu olanlara bak da öyle yapalım. Tamam yengeç. Eh. <laughs> Ya şekerim, evet ben de onu sürekli alıyorum ama okumuyorum. Ay. Pengu. Geldim anne. Anne. Arkadaşım sürekli istediği okuma kitaplarını alıyor. Ben niye alamıyorum? Canım Pengu bak. Çünkü bizim e, paramız yeter ama buraya sağlıklı şeyler ve gerekli şeyler yapmaya geldik. Kızım artık seç hadi ne istiyorsan. Anne dur. İçinde yüzmeyi planlıyorum ama ya Covid olursa? Anne istiyorsan yap. Tamam dediğin gibi domatesli pizza. Da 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 tuttu. Attım. Tamam hadi gelin arkamdan.
Çocuklar listeyi tutun, kendine istediğin bir okuma kitabını seç dedi annem. Ve ben de tabii ki de alacağım. Oley! Makbule'nin yeni serisi çıkmış. <laughs> Şöyle geçeyim. Şunu asayım. Hadi gelin. Pardon. Uf, koca sepeti taşıyoruz. Çocuk listeyi sen taşıyorsun. Yengeç sürekli kıskaçlarıyla list, listeleri mahvediyor o yüzden. Sen sürekli çamurlu patilerinle basıyorsun. Ben her zaman hijyeniyim. O yüzden ben taşıyorum. Sepet zaten marketin olduğu için hadi. Hmm, kardeşin, kardeşlerine atkı alın. Varsa pembe, yoksa mavi. Hadi gelin. Ama ikisi seçsin demiş. Hadi geçin seçin. Ee, atkı reyonundan ben pembe alacağım. Hayır, pembe ben alacağım. Pembe ben alacağım. Tamam, geçin yerinize, seçiyorum ben. Zaten sen atkı olmazsan hiç düşünmüyorsun. Hadi gelin. Gel. Hadi gelin. Şuradaki bizim gıcık kız değil mi? Simli mi? Belki evet. Hadi gidip onun gününü gösterelim. Onların sepeti yok. Hadi hava atalım. Çocuklar sepeti taşıyın. Hayır olmaz. Ne oldu? Bir şey seçemedim mi? Ay ben gidiyorum artık, kendime takı, taka saçımı yaptıracağım kızım. Beklerim ben seni burada. Evet hanımefendi, ne isterdiniz? Hı, şu modelden lütfen. Of, sizin ne işiniz var? Benim annem bir kere müdür okulun. Okulun müdürü. Sizin benimle konuşma izniniz yok. Niye yokmuş bakalım? Hı. Biz de o okuldayız. Aynen. Çocuklar listeyi bitireceğiz hadi. Kardeş ne almış? Kardeşlerin istediği iki miniş alın. Ya annem bana bir miniş hakkı verdi. Haksızlık. Haksızlık. Dö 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 dö. Birisini ben, diğerini ben, diğerini de ben, diğerini de ben. Hayır, ikiniz de bir tane alacaksınız. Of, keşke ikinizin elinden iki miniş olsaydım. Oh, ben defter reyonuna gideceğim. Aa, ya defterlerde inekler için ben inek değilim. Ben simliyim ve ünlüyüm. Neren ünlü be? Kreşe gidiyorsun ve okulun müdürü diye anne herkese hava atıyorsun.
Hmm. Kardeşlerim yiyecek yer, yer, a, reyonuna. Dilim karıştı. Ya anne benim istemeyeceğim alalım. Hadi istediğiniz minişi seçin de gelin. Allah'tan annem yüz T L verdi de hepsine yeter Allah'tan. Tamam tamam. Ben şuradaki siyah beyaz serisinden alacağım. Uf, bu çok güzel gözüküyor. Hey, onu ben alacaktım. Aslında almayacaktım ama. Hadi. Of, düşmüşüm. İçim geçmiş şekerim. Ya şekerim, acaba biz şuradaki süsleme bölümüne mi gitsek? Bu çocuklar da oyuncak reyonunda takılır, beğenirler falan, bize sorarlar. Ama e, sadece bir kişi girebiliyor çünkü çok dar bir alan. Peki şekerim, o zaman gel bize yiyecek reyonuna gidelim. Şekerim sen e, diyete başlamayacak mıydın? Yo, nereden çıkardın bakalım? Evet, başlayacak. <laughs> Sağlıklı yiyecekler alacağım diye bir şey yeme anlamına gelmiyor. Hadi sen de seç. Kırk aya. Kırk aya. Ben de polisi seçeceğim. Of. Hep benim seçtiklerimi aldınız. Hatta dur, ben bunu almıyorum. <gasps> Onu ben alacağım. İşte bunu ben alacağım. Bu da şekerleme serisi. Siyah beyaz serisinden önceki seri. Hadi atın sepete. Açık. İkisi de Uğur Böceği. Hadi gelin. Sıra sende taşıma. Kimmiş şimdi patron? Size anneme söyleyeceğim. Hadi gelin hadi. Çocuğu da ağlattınız maşallah. Siz o reyonda takılın. İstediğiniz reyona geçin. Tamam mı? Ben de şimdi gidip şeyler alacağım. Sizinle daha fazla uğraşamayacağım. <gasps> Hadi gel. Anne anne. Ay saçım bitiyor kızım, dur. İşte. Teşekkürler. Küpe ister misiniz bizden? Hmm, teşekkür ederim, yok. Ne oldu kızım? Şu iki kız bana hava atıyor. Yahu nasıl hava atıyoruz? <laughs> Senin istediğin, benim istediğim bütün oyuncakları aldı. Sonra da bana hava attılar. Ay kızım senin onlarla ne işin var? Hadi gel eve gideceğiz daha eve.
Ee, şey bayan parasını ödemediniz. Ah, pardon. Cebimde mini kablo olacaktı, bir dakika. İyi, mini kablom. Ah, buraya düşmüş. Buyurun. Ah, bu hediye pankartı. O zaman size bedavaya veriyoruz. Şu hediye pankartlarımızı koyduğumuz yere koyayım ben bunu. Tamamdır. Yine bekleriz. <clears throat> Hadi gel gel kızım. Çıkalım biz artık. Abla çok sıkıldık. Bakın gidin oradaki kızıma erkek ve cinsiyetleri belli olmayanlarla kanka olun. Ya da arkadaş olun sadece. Şu anlığına. Benim işim var. Pardon pardon. Pardon. Hmm, gıcık abla. Evet. Pardon pardon. Ay terbiyesize bak sen. Gel oğlum. Ama anne. Ay pardon. Arkadaşımın kusuruna bakmayın. Kendisi biraz mızık. Bir daha mızık de bana. Ne? Tamam, annem sandviç al demiş. Fakat sandviç kalmamış. O yüzden ben... Ya bunun ismi neydi? Of, unuttum. Neyse. Hmm. Spagetti mi ne almış? Yok. Hadi gel bakalım. Liste çekeyim. Bir de kendi istediğin iki şey yap yapabilirsin demiş. <gasps> Oley oley ley ley ley. Ama kardeşlerini eve bıraktıktan sonra. <gasps> Ya poçu poçu tu. <laughs> Ablam. Efendim. Efendim tatlım. Şey bir burada daha çok alabilir miyiz? Siz şimdi ocaklarında uslu uslu durun. Sepete de göz kulak olun. Ben kendi istediğim iki şey yapacağım. Ah tamam. Hadi gel. Oley. Merhaba. Merhaba küçük hanım. Şöyle geçin. Şey ben e, birincisi olarak saçım e, oje yapmak istiyorum. Şu ojelerimiz olacaktı. Ojelerimizi. Sarı mı? Evet, sarı lütfen. Hmm, size bence pembe yakışır. Tabii. Ben pembeyi çıkardım. Hadi. Of, düştü. Pardon. Hadi gelin. Şuraya tırnaklarınızı koyuyorsunuz ve ben de sürüyorum. Uuu, ablam arkadaşı dediniz. Bir de aksanımız değişti. <gasps> Biz erkenden mi giyiyoruz? Ay tövbe. Kırk. Ay tövbe yengeç. Ben üç yaşındayım. E ben de. <gasps> <clears throat> Ya ablam hazır bize bakmıyorken, arkadaşına dalmışken birkaç oyuncak daha atalım mı? Evet, hadi gel. Ama bu kötü bir şey olmaz mı? Şeytan ve melek. Biz şeytanız hadi. Tamam. Ben şunu çok sevdim. Ben de bunu. Tamam. Bu kadar oyuncak yeter bence. Sepet doldu. Ama ablam kendi istediklerinden alacaktı. Şu ikisini çıkaralım. Ama bu inekçiyi ben de istedim. Şu ikisini çıkaralım işte. Tamam, umarım ablam görmez. Evet. Yüz mini kıbıl vardı cebinde. Evet. Teşekkür ederim. Şey, bir de ben saçımı yaptırmak istiyordum. Saçım bu aralar biraz dağıldı, dağınık da. Hı, tabii ki de. Şöyle çıkarayım. Lütfen aynaya dönün. Ben sizin saçınızı yapayım. Biliyorum buralar biraz kaygan olduğu için <laughs> hemen düşüyorsunuz. İşte saçınızı yaptık. Ay teşekkür ederim. Kaç mini kıbıl? Hediye kuponunuz varsa evet. Hediye kuponunuz yoksa mini kıbıl lütfen. Hediye kuponum yok. E, elli mini kıbılım var. Kardeşim mini kıbılımı getir. Ben getireceğim. Kız kaç, ne yaptın sen mini kıbıla? Bir şey yapmadım işte. Biraz buruşmuş, üzgünüm. Nasıl sorun değil. Mini kıbıl mini kıbıldır. Lütfen böyle gidiniz. Yine bekleriz. Ay. Hadi gelin kasaya gidelim. Ah, ben bir şey daha alabilirim kendime. Okey, kasaya gitmedik Allah'ta aynen. Şu mu, şu mu? Hmm. Hangisi daha güzel acaba? Bu mu, bu mu, şu mu, bu mu? Hı. Bu. İşte. Şimdi kasaya gidelim. Eyvah, biz yandık. Neyse, belki e, doksan dokuz mini kabul tutar. Bilmiyorum, hadi gel. Çocuklar listeyi taşıyın. Listeye artık gerek yok çünkü. Bu ne kadar ağırlaşmış. Eyvahlar olsun.
Oh. Of, çok ağır. Gelin çocuklar. Aynen. Uf. Yusuf tatlı. Gel Pengu. Çıkın buradan. Burası, burada hiç kaliteli şeyler satmıyorlar. Pengu. Yusuf. <laughs> İsmi Yusuf değil. Annesi ismi Yusuf. Kardeşlerim gelin. Geldik abla. Aynen ablacığım. Tamam. Evet, kaç mini kabul tutuyor? Ay pardon. Bilgisayarım düştü. Hesaplarsan dokuz yüz mini kabul. Nasıl? Ya içinde fazladan ne var ki? Aslında yüz mini kabul tutmalıydı fakat e, içinde iki şey daha var ve onlar değil. Hı hı hı. Mini kabul olduğu için mini kabul o, min, o mini kabul parasının ismini unuttum. Sayısını. Tamam. Boşaltayım da ne almış şahıs. <gasps> Kardeşlerim. <coughs> Eyvah. Ouch. dokuz yüz mini kabulumuz yok ama bizim. Üzgünüm, onları çıkarabilirsiniz. Ama onlar çok güzel. Evet. Götürün derhal bunları. Sizin yüzünüzden alıyordum az kalsın. Şimdiki mini kabullarla. Neyse. Zaten bunlar ne kadar tutuyor? Onlar doksan dokuz mini kabul. Ya oha diyorum. Hadi gel kardeşim. Tamam kardeşim. Bunlar çok güzel. Hızlı olalım, bunları kaçıralım. Ay tövbe, kendi kendime gidebilirim ben artık. Ay yeter. Sarsıldım sarsıldım. Oyuncak mıyım? Peluş muyum? Belli değil. Tabii biz oyuncakların aksanı böyledir. Demin o minişler konuştu mu? Bizim küçük hallerimiz hayır. Hı, tamam, doksan dokuz mini kapım neredeydi? Abla. Galiba onu orada düşürdüm, ben hemen getireyim. İşte. Hı. Düşürmemişim. Oyuncaklara verecektiniz bu mini kabulu değil mi? Buyurun. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. <laughs> Ben bunu sonra alacağım. Lütfen bakabilir misiniz? Tabii ki de. Kardeşlerim, kaçmayı planlar mıydınız? Düşüneyim. Ben de bir düşüneyim. Evet. Evet. Hadi. Aa, kaçmayın.
Arkadaşlar sessiz olun. Şuradan çıkayım. Arkadaşlar sessiz olun. Sakın ama sakın sepete gerektiğinden fazla yemek ya da oyuncak koymayın. Like, abone, güzel yorum atmayı unutmayın. Ay.